Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle YouTube'da para aktifleştirmesini öğreneceğiz. Videoya geçmeden arkadaşlar kanalıma abone olup link atmayı unutmayın. Buradan Google'e gidiyoruz. Google'de arkadaşlar yazıyoruz. Bazıları bilmiyor, bazıları belki biliyor. YouTube Studio yazıp bekliyoruz. Kusura bakmayın, internet yavaş olduğu için hemen birincisini tıklıyoruz. Buna tıklamada gerek yok. İndirebilir misiniz de Play Store'den, App Store'den bastık. Kusura bakmayın arkadaşlar, internetten zayıf olduğu için çekemiyor şu anda. Bakalım arkadaşlar. İnternet hızı yavaş olduğu için çekemiyor. Çok çok özür dilerim. Buna gerek etmez arkadaşlar. Şey YouTube üzerinden iş yapalım. YouTube üzerinden olduğu için yapamayacağız. Her telefonda uyumlu olan Google hesabı artık her para kazanacak mı? Bunun YouTuber'ların sırrı şimdi açıklanacak. Bakın arkadaşlar, buradan yeni kanal açtığım için YouTube Studio yazıyor. Oradan indirmelisiniz. Google üzerinden yaptığımız açıklamaya göre bu daha şey. Bakın arkadaşlar, bu da para aktifleşmesi. Yayınladığınız videolar arkadaşlar, buradan ne kadar izleme süresi geldiği için videonun şeyi oradan öğrenebilirsiniz. Analiz. Bastık arkadaşlar. Buradan Kusura bakmayın arkadaşlar, internetten yavaş çektiği için yapamıyoruz. Geçtik. Bakın arkadaşlar, analiz. Genel bakış. YouTube'dan şu ana kadar kaç para kazandığım, kaç bu yedek kanalım, öbür kanalım TikTok T V kanalımdır. Para kazanma arkadaşlarım. Altta yazıyor para kazanma. Bastık mı basıyoruz, bastık. Oradan para aktifleştireceğiz parayı. dört bin abone dört bin saate ulaşmalı zaman paranız aktifleştiriyor. Herhangi bir bir dakika arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bak benimki arkadaşlar yukarıdaki YouTube'da birlikte büyüyün diyor. Bu yazıyı okuyun yukarıdaki arkadaşlara şurayı. Yani bu YouTube iş ortağın olduğunuz videolarından para kazanma, içerik destek alma çok fazlasına hale getiriniz. YouTube iş programı katılması için kanalınızdan on iki ay içinde herkese açık olan dört bin saat izleme, bin abone sahip olmanız gerekir. Arkadaşlar. Şu anda bu kanalı şimdi açtığım için üç abone, izleme sıfır olduğu için para kazanmam on iki ay içinde bin abone ve dört bin saat ulaştığım on, on iki bir yıl içinde bin abone on dört bin saat olması lazım. Olmadığı sürece on iki ay geçtiğinden sonra bu süre iptal oluyor, kanalınız kapanıyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. İyi günler.